Merhaba arkadaşlar, yine hasta olduğumun diğer videosu. Özel oynatma, özel olarak yazdığım oynatma listesine özel videolarımı koyduğumu biliyorsunuzdur herhalde, çünkü özel yazıyor kadar. Ve neden özel ya, neden bazıları hastayım, ondan biraz sesim azalıyor, geliyor. Neden yaptığımı söyleyeceğim. Bazıları yani anlamak zor olabilir. Ondan küçük de olsa bir şey olsun işte diyelim. 4 tane şeyimiz var zaten. Bakın. Düzenli yazınca deyince herhalde çıkar. Bu arada zaten kanalım zaten 2021'de yani ya 25 değil de 22, yok 22 değil 23 ya da 24'te kuruldu herhalde. Daha önce kuruldu ama o zaman şey yapmadım herhalde. O zaman yani kanalım olduğunu dahi bilmiyordum. Çünkü kendi kendine oluyor. Bakalım hadi. Mesela bu ilk videom olduğu için tabii ki de. Bu da ilk oyun videom olduğu için. Tamam, bunlar şey, anladınız bunları. Ama bunu neden koydum? Bunda çünkü kanalımız dahi gidebilirdi. Yani bitebilirdi. Ama yine de hiç video, hiçbir şeyim çıkmasaydı zaten bu kanalı yani altına edilmiş olurdu YouTube. Tövbe tövbe ya. Ondan bunu da özel videolar arasına koydum ve bu video unuttum. <laughs> YouTube kanalımın ismini değiştiremiyorum diyenler için bir çözüm yolu. Ama ben bunu neden koymuştum onu unuttum. Düşünüyorsun, unutuyorsun. Bunu da yani ben de bakın burada şu oldu ya. Bundan sonra bu videonun içerisinde bakarsanız kanalım mesela bu videonun şeyinde şöyle diyor. Bakın kanalımı bastığımızda mesela bandeymen bandeymen yazdığımızda kanalın ismi çıktığını görebiliyorsunuz. Bunu yayınlamayacağım ama. Şunu başka bir neden yaptım ama. Şuradaki şeye sakın bakmayın. <laughs> Reklam gibi bir şey ama. Hocam sansür koymayı bilmiyorum.
Aa, dur, tam hatırladım. Hastayım, sesim gelmiyor. Yani ilk hasta olduğum video bu olduğundan buna böyle önem vermek istedim. Hala da hastayım zaten, kaç dakika geçmiş? Bakın 4 dakika geçmiş. Bu arada ben şunu sileyim, dur. Bir tane şeyim vardı, şunu sileyim. Biraz IQ'm düştü. Şimdi yaptığım şey buraya giderseniz IQ'm yerlerde olur. Merhaba arkadaşlar, bugün bir sorunun daha cevabını şey yapıyoruz.
Lan gerçekten mi lan?
Arkadaşlar çok bağıramam. Hem şey yapamam. Çünkü çok başım ağrıyor. Bakın, bakalım. Video attım. Atacağım. Evet, buymuş. Diğerini silebiliriz. Dur lan, bu şimdiki video olmasın. Neyse lan, öyle saçma bir şey yapmaz o yüzden diye düşünüyorum. Dur şunu silmeyelim. Sadece videoda silelim. Ve oradaki değişik klipleri. Klip gibi bir şey ya. Sadece sesi şey oluyor. Herhalde şarkı yazarsak diye. Yok. Dosya BDC. <laughs> Açık ol. Hani açık olduğu videonun hani şeyini yapıyormuş. Hani bu videonun şeyini yapıyormuş. Maşallah izleyelim o zaman. <laughs> Neyse dur. Bunu atarım. Karışmasın diye videoda sildim. Arkadaşlar. One day. Dur. One day mi? Bandeymen mi? Dur bir. Dur bakalım. One day. Bandeymen hiçbir yerde yazmıyor. Yazmıyor. İnanmıyorum buradaki hiçbir şey değildir. Reklam değildir. .com anladınız siz. Bunu demek istiyorum. Sakın bunu tıklamayın. Şimdi devam edelim zaten. Arkadaşlar orada da video biter. Ama bitmedi. <laughs> Hani çok biraz kötüyüm. Gerçekten kötüyüm. Abartıyorum falan filan da demeyin. Gerçekten çok kötüyüm. Bay bay o zaman.